Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Part 2'ye hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Çünkü bayağı fazla olmuştu. Pompon Pirin'i de bitirmiştik. Şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Gel başlayalım. Arkadaşlar ben burada bile düştüm.
Ben de.
Ve arkadaşlar en sevdiğiniz karakteri, Sanrio karakterini yorumlara yazarsınız sevinirim.
Evet.
Erkekler ise en sevdiği futbolcuyu yazsın.
Benim en sevdiğim Ronaldo ve Icardi.
Benim valla şaşmayın. Ben Neymar'ı seviyorum.
<laughs> Olabilir yani insanlık hali.
Neden? Evet arkadaşlar Pompon Fil'in bakın çok tatlı bir simgesi var.
Ay. <laughs> Ben de orada öldüm biliyor musun?
Arkadaşlar
Zıplarken ben de öldüm. O yüzden zıplamayacağız. Burada bizi trollemişler.
kanka bura.
Tamam.
Sonra.
<laughs> Uydurdum. Sonra da bura. Ay değil.
Kanka diğeri.
Aynen.
Bak. Sol, orta, sol.
Şurası orta ve sol. Aa, şeyde öldüm. Hani o yanda beyazlar var ya, orada öldüm.
Evet. Şimdi ben devam ediyorum. Ah! Durduk yere öldüm.
Neden?
Sol, sağdan gidiyordum. Öldüm.
Aa, ben de.
Bak. Kanka ölüyoruz.
Kanka anladım ben. Aa, anlamamışım. <laughs> Ya
Kanka çünkü açık renkli yerden geçeceğiz.
gerçekten mi?
Evet.
Ya burada da bizi trollediler, bakar mısın?
Ya hep trollüyorlar. Kanka çaydanlıklarda öldüm. Çünkü sıkıştı. Sıkıştı.
Aynen sıkışıyor ya.
Karakterim bug oldu.
Ben de tekte geçtim ama zor oldu biraz.
Beni bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çaylardan işte fincanlardan çay içmek.
Bakın şurada böyle bak ölüyoruz. Öyle ölüyoruz işte.
Arkadaşlar siz de bu parkur yapmayı unutmayın bu arada.
Evet.
Sanrio Parkur yazarsanız çıkar. Çok zor.
Tabii ilk başları kolay ama sonrası bayağı zor.
Ve arkadaşlar ikide bir bug oluyor.
Aynen. Arkadaşlar bak olursa yine şey yapın. Ölüp ölüp tekrar.
Reset çekin direkt yani. Bilerek öyle.
Kanka sen benden önde misin?
Evet.
Oha, oraya nasıl geçtin? Ne ara geçtin daha doğrusu?
Bu arada 50 çok zor.
Vay be, 50'ye de geçtik. <laughs> Sonda öldüm ben yine. Ya sonda ölmek bayağı...
Kanka bir 50'ye bak. 50'ye bak. 50'de ölüyorsun.
Bir dakika bakıyorum. Ay tam bakamadım. Bakıyorum şimdi. O zormuş arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Berrin'in şu an şeyine girdim de. Çıktım. Aa, ölüyordum az daha. Ya ben orayı neden geçemiyorum? En kolay parkur.
Arkadaşlar 50 bayağı zormuş.
Kanka beni beklesene.
Halkalar çok zor. Ben bu halkaları nasıl geçeceğim? Nasıl planlamış bu ya? Parkur yapan kişi.
Tam kanka beni beklesene.
Kanka bende yine bug oluştu.
Nereye gittin bu sefer?
9'a mı 10'a mı ne?
Aa, kanka gerçekten.
Bak yeşile dönen şeye gittim.
Ha evet, ben de oraya gidiyorum. Ya ben şeyi geçemedim.
Evet arkadaşlar.
Her neyse işte. 49 mudur bir bakayım hemen şuradan. Ha. Arkadaşlar 50'yi geçemedim.
50 çok zor. Kanka sen bir de 52'ye bak.
Of, bismillah diye bir yapacağım.
Arkadaşlar herkes yorumlara en sevdiği YouTuber'ı söylesin.
Evet.
Benimki kesinlikle ama kesinlikle Kaiser.
Kim?
Baldibek ve Kaiser. Arkadaşlar Baldibek'e bebek diyorlar. Baldibek'e bebek diyenler net NPC bu arada.
Ya ben Ayşe Mecarı ve Sıla Dündar. YouTuber.
İşte ben Sıla, Feride falan şeyleri sevmiyorum.
Ya ben sadece Sıla'yı seviyorum biliyor musun? Diğerlerini sevmiyorum.
Şey sevmiyorum değil de sevmiyorum ama saygı duyuyorum. Arkadaşlar bir tık bana şey geliyor. Cemre Solmaz ekibi gibi.
Ya sonunda öldüm 51'de ya.
Hayır.
51 de zor.
51 de zor evet. Sen de 52'ye bakacaksın sen.
Aynen, ben az önce senin kamerandan baktım. Öf.
Durduk geri ölüyorum.
Ya bu parkurların sonu 50, 51, 52 çok fazla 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 zor. Ah geldim.
Kanka.
Ah. Aha. Nereye geldim ben? Arkadaşlar çok zor bu gerçekten. La kaçıncı kez ölüşümüz?
Kanka ben başından beri buna çalışıyorum.
Ya gerçekten durduk yere ölüyoruz burada. Bu ne? Sinirim bozuldu. Arkadaşlar şimdi o 39 dakika olmuş.
Şu an çektin mi?
Aynen.
Kanka sen o zaman yayını durdurmuştun değil mi?
Aynen ama şimdi 39 dakika olmuş.
Kanka o zaman mola verek mi?
Ne?
Parti yapak mı?
Part 3 yapalım evet. Evet arkadaşlar part 3'e gelmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Bye.